İkonya Su Arıtma İsmail Civciv olarak yirmi yıldır su arıtma sektörünün içerisindeyim. Ve buradaki gördüğünüz Profesör Doktor Osman Müftüoğlu kitapları diyor. Yaşasın Hayat diyor. Bu kitabın Kanal D katkılarıyla burada Milliyet Gazetesi açıyoruz. Bakalım burada kim yazmış? Süleyman Demirel. Aralık iki bin iki yılında bu kitabın yazarı Sayın Profesör Doktor Osman Müftüoğlu on yılı aşkın bir süredir benim özel doktorumdur diyor. Yani Türkiye'nin Cumhurbaşkanlarından bir tanesi olan Süleyman Demirel'in de özel doktorluğunu yapmış. Yine Sezen Aksu yazmış. Wilfred A. Peterson diye birine de aynı şekilde yapmış. OsmanMüftüoğlu kendisi de yazmış. Burada teşekkür demiş. Bu kitabın hazırlanmasında katkısı olanlar diye. Şimdi bu kitabı size niye tanıtıyorum? Şunun için tanıtıyorum. Bu Profesör Doktor Osman Müftüoğlu iki bin iki yılında yazmış olduğu bu kitabın su kısmında bakın sayfası kırk yedi. kırk yedinci sayfada su kısmında, evet, su kısmında devam ediyor ve ne diyor? Lütfen iyi görün. Evlere monte ettireceğiniz reverse osmosis su arıtma sistemiyle şehir suyunu arıtarak elde edeceğiniz suyu güvenle içebilirsiniz diyor. Ama aynı OsmanMüftüoğlu daha sonra Saka Suyun reklamlarında oynamaya başladıktan sonra su arıtma cihazlarının sudaki bütün mineralleri öldürüyor diye zararlı olduğunu söylüyor. Şimdi OsmanMüftüoğlu'nun iki bin iki yılında kendisinin yazmış olduğu bu kitaptaki söylediklerine mi inanalım yoksa Saka Suyun reklamında oynamaya başladıktan sonra söylediklerine mi inanalım? Demek ki paranın gücü doğrularını bile insanın kendine inkar ettirebiliyor. Ki OsmanMüftüoğlu'nun söylediği bir gerçekliği ifade etmiyor. Ki NASA bin dokuz yüz elli sekiz yılında uzaya göndereceği dört tane astronotun <coughs> uzayda ihtiyacını karşılayacak altı aylık suyu götürme şansları olmadığı için oraya götürecekleri su miktarını, yani bir buçuk ton suyu tekrar tekrar kirlendikten sonra arıtıp kullanma, kullanacakları sistem reverse osmosis sistemidir. Ve NASA oradaki astronotların bir tane elbisesi bile on bin dolardan oluşmaktadır. Sevgili Osman Müftüoğlu Saka Su'ya yazmış olduğu bu Yaşasın Hayat kitabındaki gerçeklerini maalesef parayla satmış demek herhalde abes olmaz. O yüzden reverse osmosis sistemi dünyanın en gelişmiş teknolojik olarak reverse osmosis su arıtma sistemidir ve kopyalama sistemi, reverse osmosis sistemin çalışma prensibi vücudumuzun içerisindeki tıpkı bir böbrek gibi çalışmaktadır. Böbrek nasıl kanı temizlerken kandaki üreyi, ürik asidi, kreatini idrarla dışarı atıyorken faydalı olanı vücuda vere-, veriyorsa, işte reverse osmosis sistemi de suya sonradan karışan ağır metalları, kimyasalları, mikrobiyolojikleri hepsini ayrıştırıp dışarı atarken suyun özündeki insanın ihtiyacı olan mineralleri de bizim içmemize sağlıyor. Osman Müftüoğlu gibi doktorlara güvenmek yerine gerçeklere sahip çıkmak çok daha önemli. Her su arıtılmak zorunda. Artık arıtılmayacak su yok zamanımızda. Bunu da en güzel, en doğru, en doğal şekilde yapacak sistem reverse osmosis sistemidir.